Kutlayalım, şenliklerle kutlayalım, havai fişeklerle kutlayalım, kalan yerler de yansın, olur mu? Bakın yirmi dört yıl önce bugünün Cumhurbaşkanı, AK Parti'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan neler söylüyormuş aslında?
Biz yola çıkarken bir şey söyledik. Dedik ki AK Parti din eksenli bir parti değildir. İnsan eksenli bir partidir. Bakın şu anda burada ben bir şey daha ortaya yine koyuyorum. Ve ülkemizde buna karşı olanlar da var. Çok açık net söylüyorum. Ve nedir bu? Bir, laiklik tüm inançlara eşit mesafededir. Ve onların güvencesi durumundadır. Laiklik, kişi laik olmaz. Devlet laik olur. Ha, bir kişi laik bir devleti savunma anlamında laikim diyorsa o da eyvallah. Onu da kabul ediyoruz.
Bildiğimiz gibi Türkiye'de bir gay ve eşcinsel vatandaşlarımız var.
Hayda.
Bu ve eşcinsel vatandaşlarımıza diğer bazı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi mesela evlilik hakkı gibi haklar tanımayı düşünüyor mu?
Arkadaşlar lütfen sessizlik.
Veya bu konuda e, kişisel olarak ne düşünüyorsunuz Tayyip Bey?
Bir defa yani eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları e, muameleleri bir defa insani bulmuyoruz. Bu ayrı.
Ne güzel konuşuyor değil mi Sayın Erdoğan? İnsan değil diyor, devlet laik olur diyor. Aynı zamanda L G B T'li bireylerin diyor tüm hakları yasal güvence altına alınmak zorundadır diyor. Ve yirmi dört yılda Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik mi? Ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Bence değil. Peki bırakın L G B T'li bireylerin haklarının yasal güvence altına alınmasını, kadın, erkek, çoluk, çocuk hangimizin, e, yaşam hakkı dahil olmak üzere haklarımız yasal güvence altında acaba? Hangimizin hakları yasal güvence altında? Her gün en az iki kadın cinayeti, çoluklar çocuklar zaten tecavüz ediliyor. Bütün gün kediler, köpekler vahşice öldürülüyor. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde biz kadınlar olarak çıkıp iki kelime laf dahi söyleyemiyoruz. Ki bırakın L G B T'li bireyler çıksınlar da iki kelime konuşsunlar, değil mi? Ama işte yirmi dört yıl ve siyaset ve kudret aşkı.
Ve maalesef narsizm. Ve tam da AK Parti'nin kendi e, seçim şarkısında olduğu gibi nereden nereye? Ama Sayın Erdoğan gibi söyleyeyim ben de. Nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye? Ya AK Parti'nin yirmi dördüncü yaşı kutlu olsun. yirmi beşinci yaşı için hiçbir temennide bulunmuyorum. İsteyen istediğini anlayabilir.